Üç defa beyaz top yere eğildiği anda mücadele hükmen kaybediyorsunuz. Aynı şekilde beyaz top üç defa dışarı çıktığında da mücadele hükmen kaybediyorsunuz.
Haydi Enbiya.
Evet, büyük heyecan devam ediyor. Futbolun kalbinin attığı noktadayız. Trabzon'da. Forum Trabzon'da büyük heyecan devam ediyor. Gerçekten müthiş çekişmeli bir maç oynanıyor şu anda. Türkiye'nin ilk ayak bilardosu
Aşırtma vur. Ona vurdurma oraya sakın.
Forum Trabzon bu muhteşem organizasyonu bizler için buraya getirdi. Gerçekten turnuvanın ikinci günündeyiz. Birbirinden yetenekli arkadaşlarla mücadele etmeye devam ediyoruz.
Enbiya senin Enbiya. Haydi oğlum.
Bakalım turnuvanın ikinci gününde ne gibi görüntüler göreceğiz.
Ya. Allah belanı versin.
Arkadaşlar kayıtlarımız da devam ediyor bu arada. Kayıt masamızda ücretsiz olarak kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz. Beyaz top kaç oldu? Bir bir mi?
Onu atma, hayır.
Bir bir.
Kanka şuraya koy, koy turuncuya at.
Evet, strateji çok önemli burada. Bu oyunda strateji çok önemli.
Hakem oyuncu değişikliği.
Zaman gitti haydi.
Haydi. Güzel. Puh.
Bir sayı daha devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Ya ben niye oynamıyorum ya?
Evet, Atıl Kurt.
Burak. Burak. Ona vur oraya.
Vur gitsin.
Atıl Kurt'un topları da bir yere toplanmış.
Kötü.
Geçen daha orada üç tane.
dört, altı tane parçalı.
Asıl kurt biziz ha.
dört tane
Çek.
altı parçalı açabiliyoruz biraz. Ben geliyorum bir saniye.
Ya oğlum kırmızı.
Evet, top görmedi. Bir saniye duralım. Dur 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 dur. Tamam, top durduktan sonra şu an topu istediğin yere koyabiliyorsun.
Atamaz. Adam ki.
Beyaz iki.
Haydi Enbiya bir tane.
Beyaz iki.
Burak.
Parça topun üstünden sektirip beyaz topu deliğe sokmak. Bir hakkınız kaldı arkadaşlar. Dikkat etmeniz gerekiyor. Bir hakkınız kaldı. Burak. Hadi bakalım. Atıl Kurt takımının kaptanı Burak.
Ata oğlum. Atamaz da ya.
Atışını yaptı.
Atamaz dedim ben. He?
Evet, halen devam ediyor. iki, dört, altı tane topumuz daha duruyor arkadaşlar burada. Kaldı beş. Süvariler tüm hızıyla mücadele devam ediyor.
Evet, bu arada kayıtlarımız da devam ediyor arkadaşlar. Kayıt masamızda ücretsiz olarak kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz.
Ya vur girsin. Lan.
Top görmedi. Top görmedi. Tebrik ediyorum. O kadar yakın mesafeden o atışı yapmak.
Asıl iki. Mavi at mavi. Ters top.
Haydi ya.
Evet, mor on iki parçalı.
Sektim. Face atacağım bak senin face atacağım.
Evet. Asıl Kurt takımının kaptanı Burak şu anda atışını yapmak üzere hazırlığını yapıyor.
Kaptan bırak.
Ama siyah topla girdiği anda hükmen kaybediyorsunuz arkadaşlar. Siyah topa dikkat. Evet, mantıklı aslında o hareket yapmak. Evet, güzel bir atış geldi. Beyaz sokmaman gerekiyor. Beyaza çok dikkat etmen gerekiyor. Beyaz top girdiği anda hata üç olacak.
Dokundu dokundu.
Hayır, tamam. Siyah topun girmemesi lazım. Siyah topa vurdu ama ceza alıyor ama bir sorun olmuyor. Top görmedi. İstediği yere koyabiliyorsun topu.
Abi, ya ben oynayayım. Oyuncu değişikliği. Atamaz, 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 at, at, at.
Bir daha devam ediyoruz. Bir karış açalım. Devam ediyoruz. Parçalı kaldı üç. Düz top kaldı üç. dört.
Enbiya, köşeli vur, köşeli. Köşeli vur. Ya köşeli vur şunu.
Evet, beyaz top ceza iki.
Enbiya, pis burun vurdu.
Evet, bir kez daha beyaz topu sokan olduğu takdirde mücadele sona erecek. Beyaz topu deliğe sokan takım mücadeleyi hükmen kaybedecek. Tam top gelmedi.
Oo. Daha şimdiden beş dakika oldu.
Evet, güzel bir strateji. Evet, bakalım bu mücadelenin galibi Süvariler mi?
Sakin, sakin.
Yoksa Asiltürk takımı olacak? Güzel bir atış daha izledik şu anda. Evet, evet. Evet, parçalı kaldı üç. üç parçalı, dört tane düz top kaldı.
Sakin. Ya yapmayın ya. Ya oynamayı bilmiyorsunuz arkadaş.
Evet, beyazın girmemesi gerekiyor. İki cezanız var. Bir kez daha ceza puanı alırsanız. Evet, şu an istediğin yere koyabilirsin. Evet, kayıtlarımız da devam ediyor.
Hayır hayır hayır. hayır. Şuraya. En iyisi.
Sahaya yabancı madde girdi.
Üste çık.
Gel bakalım, bir tane koyalım.
Üst ya yapma ya, üste çık ya. Üste çık. Üste. Üste ne? on on dakikadan fazla ya. Atamaz.
Evet, bakalım bu zorlu çekişmeli mücadelenin galibi hangi takım olacak?